<laughs> Çıkabiliyor musun?
Nasıl sıkışma bu ya? Ah!
Hacı bu %5'i falan.
Güzelmiş ama.
Çok bak bir de bundan sonra sertleşiyor.
Siz o gün buradan mı gelmiştiniz?
Ha, buradan devam ettik böyle.
Ha, biliyorum burayı. Aa, ama güzel patikası. Büyük büyük çamların arasından yan yan gidiyor.
Aynen. Yan yan yan. İleride bir büyük çınar ağacına çıkıyor.
Aynen.
Çeşme var. Allah! Yüksel abiyi de bekle.
Ya durmadan şöyle akıcı gitsen çok keyif alıyorum burada. Çok yoruyor da.
Sea to Sky'dan beri aynı lastiği kullanıyorum. Bitmiyor.
İsteyenler.
Pardon, Sea to Sky'da bitirdim. Döndüğümde takmıştım Sea to Sky'dan.
Bunu işte motor üstünde geldi. Bir sene önce geldi motor.
Oh. Lastiği tutturmayı öğrendin.
Vallahi işkence ede.
Abi öğreniyorum zaten.
<laughs>
Öyle abi, yalan mı?
Abi bunun gibi yerlerde kanuni motorum var. Swallow lastiğim var. Bak kaskın içinde ağlıyordum artık. <laughs> Lastiğin havasını indiriyorduk, lastik patlıyordu.
Hı.
<laughs> Lastik patlamasın diye havayla biniyordum.
Hatırlıyor musun bir kere Eğridere patikanın tam göbeğinde ama akü bitti.
Ha.
Çalışmıyor. Geri saldık da anca.
<laughs>
Geri ittirerek götürmüştük lan. Değil mi? Gece olmuştu, hatırlıyor musun?
Şey KX kitlediğinde o galiba.
KX miydi o?
Eğridere'de şeyde doğalgazla KX'in piston eridi.
Ha.
Aynı yerde senin Husqvarna'nın da şey erimişti. İlk Husqvarna'nın.
İlk Husqvarna'nın piston şey oldu.
Orada piston delmişti. <laughs> Aynı yerde onun da piston gitmişti.
Kırdı.
Baksana lastiği. Ahmet Çatı marka.
O ne lan?
Çok güzel ama.
Ne ki bu? 140'lık.
Golden Star.
Güzel abi.
Güzel güzel. Ya bu desenini beğenmedim ben sadece. Diğer lastiğim çok güzeldi.
Bu çamur lastiği Kardo.
Aynen. Bu kayada tutmuyor. Ama şeyde hani toprakta moprakta çamurda gidiyor.
Onda gider. Kayada kayıyor mu?
Kayıyor.
Diş aralığı çok kısa ya.
Aynen. EF7 desenlisi geldi, daha takmadım. Azıcık daha dedim kullanayım.
Daha onu bir daha ters çevireceğim. Daha onun bir yılı daha var sende. <laughs>
Önümüzde dedim yaz. Sezon dedim atlatır bu.
Demek ki hardta yapıştırıyormuş bu.
Aynen. Dayanıklılığı Yüksel abi sporcu olduğu için biraz daha iyi. Dayanıklı.
Evet, Gül Batur birinci. <laughs> Yüksel abi koydu Mami'ye. <laughs> Mami Cabalayı. <laughs> Cabalayı.
Yanından geçince kızıyor bana.
Çekti bile hacı. Çekti bile.
Çektim vallahi, geçmeden önce çektim. <laughs> Bak yukarıdan böyle döneceksin. Ya da gel dümdüz gel. Hadi terimiz soğudu. <laughs> Yüksel abi sen söyle sen. Hadi Mami terimiz soğudu. <laughs>
Mami. Geleyim mi yardıma?